Şifa mı dağıtıyorsun ustam? Rica ederim canım. Haydi bakalım şu itemi bir. Şu itemi bir. Şu itemi bir. Evet. Evet. beş. sekiz. Ver. Bus'u kilitlediler sana. Oğlum adamlar o kadar bize item veriyor, item bastırıyor. Bus bizden olsun. Sıkıntı yok. Ne olacak? Normalde kendim upgrade yapacaktım. Bizi izleyen kardeşlerimiz sağ olsun. Yayında yap dediler. Verdiler. Canları sağ olsun. sekiz şart hayırlı olsun demiş. Raptor üç G B alırım. Almazsan banla tatom demiş. Ya hak!
Ezgel, egonu yesin sümüklü böcekler, delisiyle tutulmuş bebekler, döndüğüm yolu emekler.
Ver lan şu Reb beşi bize. Kardeşimin yüzü gülsün. Kardeşimin yüzü gülsün. Masif stokum item yapacak.
Basamak atalım gel cehennemin dibinde bir masa kuralım.
Garibanın yüzü gülür mü?
Bir bok görmedi kara günümü yazın benim adımı taşlara da bir ama kelepçe ile seçim yapmak zorunda.
Tak! Sapla! Sapla demiş.
Bir ben mi yandım? Sazını duvara bir da özgeçmiş kara
on beş G B. on beş G B ne kadar ediyor?
kara her şey
on beş G B. on beş çarpı yedi yüz mü diyelim? yedi yüz diyelim hadi, bilmiyorum ne kadar da. on bin beş yüz mü ne kadar?
notalara
Abi bizim bu Last Elite nerede bu Mehmet? Bu Mehmet nerede ya? Chatten bende yazar mısınız?
Ben de hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Dostlar sekiz Raptor var. İstersen git bir Last Elite'e sor. Last Elite ne veriyor bilmiyorum. Bir fiyat araştır kankacığım. Ben şimdi itemi ucuza satarız, pahalıya satarız bilemiyorum. Hakkına girmeyelim. Hayırlı uğurlu olsun can dostum. Massive Stroke. Aynen öyle.